Olduğumuz Deniz Otomatik Gözlem İstasyonu. Bunun kuruluş amacı deniz turizmine, yat turizmine kalitesini arttırmak, gelecek olan denizcilerin daha önceden buradaki hava şartları, deniz suyu sıcaklığını, rüzgarın yönünü, dalga boyunu ölçüp ona göre buraya hazırlıklı olarak gelmek istiyorlar. Bu bir tercih sebebidir. Daha önceden sadece Kuşadası ve Bodrum'da vardı. Genelde Didim yoktu. Artık bundan sonra kıymetli vekilimizin destekleri sayesinde buraya bu sistemi kurduk. Şimdi bu aynı zamanda turizm sezonunun genişlemesine de yarıyor. Mesela daha önceden Haziran'ın sonunda başlayıp Eylül'de biten. Şimdi bu verilerle beraber Mayıs ayından Ekim'in sonuna kadar turizme katkıda bulunuyoruz.
Ne zaman hizmete girdi müdürüm?
Şimdi bugün itibariyle hizmete alıyoruz. Daha önce test ölçümlerini yaptık. Başarı sağladık. Bugünden itibaren veri vermeye başlıyoruz.
Hem rüzgarın yönünü hem de deniz suyu sıcaklığını belirleyecek.
Hem rüzgarın yönünü, hızını, evet,
Yani önemli bir hizmet. Ve ben teşekkür ediyorum Meteoroloji Müdürümüze, Meteoroloji Genel Müdürümüze, ülkemizin önemli bir turizm merkezi olan Didim ilçemize böyle bir sistemin kurulmasında desteği olduğu için. Ayrıca Marina Müdürümüze de teşekkür ediyorum.
Herhangi bir ücret almadı.
Evet, yer tahsisi yapılması, bu da önemli. O sistemin kurulmasıyla birlikte yerin de tahsis edilmesi gerekiyor. Tabii televizyonda yaz aylarında hep görüyoruz. Kuşadası, Bodrum, Marmaris, deniz suyu sıcaklığı söyleniyor ama Didim önemli bir turizm merkezi ama biz o Didim'i göremiyorduk.
Dedim yoktu.
Didim yoktu. Artık bundan sonra Didim'i de göreceğiz. Dünyanın öbür ucundan dahi buradaki deniz suyu sıcaklığını, diğer verileri burada yatı bulunan şahıslar, kişiler görebilecek.
Diğer verileri.
Yani önemli bir sistem ve ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Asıl vekilimize biz burada teşekkür ediyoruz. Yılbaşında başladı ve inanılmaz hızlı bir derecede Savaş Vekilimin desteği ve etkisiyle aynı zamanda bir sistemimiz daha var.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hep beraber, hep beraber. Siz de.
Havalanına kurulan Çıldır Havalanına, oranın da kalitesini, standartlarını arttırma açısından yine Mustafa Savaş Vekilimin desteğiyle inanılmaz destek verdi. Her zaman yanlarınızda şükranlarımı arz ediyorum vekilime. Orada da böyle bir sistem kuruldu. İki sistemin